Merhaba arkadaşlar, şu ne oluyor bilmiyorum. Sesimi duyuyor musunuz bilmiyorum ama şu anda Brawl Stars oynayacağım. Ve başlayalım. İlk olarak şuradaki şeyimizi alalım bir. İnşallah ekranda görüyorsunuzdur. Tamam, bunu alalım, bunu alalım. Tamam, açmışım zaten bunu. Süper Ender. Şunların hangisini alsam acaba? Allah. Hangisini alsam ki? Rico, Jesse, Dynamike, Darryl, and Carl, sekiz bit. Jesse, Süper Ender. Hepsi de Süper Ender galiba. Evet. Ben Rico'yu almak istiyorum ya. Rico'yu alalım. Rico'yu alalım bir. Evet. Ha, şu anda kaça geldik? Aa, birazcık daha geçince ikiye geçiyorum ama şu anda birdeyim. Bakın ilk olarak şuna girmiştim. Bundan ee, Nita'yı almıştım. Size şimdi karakterimi göstereceğim zaten. Şu anda buradayım. Şimdi şuraya gidiyorum. Ay dur, burası değil. Savaşçılar. Jessie var. Nita. El Primo. Rico. Gus. Edgar. Bakın bu çok iyi. Ben hep bunu oynuyorum her şeyimi. Mortis. Şimdi ben o şey arasından sadece Ender'den bunu çıkarttırdım. Çok güzel bu. Şimdi devam ettirelim. Şimdi bunlar çıkmış. Bunları bir açalım. Pera gelsin. Bakın burada da bir sürü şeylerim var. Ve ben bunları böyle uzatacağım iyice, böyle böyle gidecek. Şu anda kaç tane var? Göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var. Şimdi birazcık oynayalım. Ödül avıyla oynayalım. Güzel. Hmm, tamam. Onlar birazcık güçsüz mü ne kaldılar galiba. Edgar, Edgar, Edgar. Edgar. Gitti. Babiş. Evet, oyun oynuyorum. Allah, ölüyordum, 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 ölüyordum. Tamam. Hayır, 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 olmaz. Ölüyordum ya.